Selamünaleyküm dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Clash of Clans videomuzun içeriği arkadaşlar binici madenci saldırısı olacak ama biraz farklı olacak. Ee, şöyle orduyu göstereyim. iki okçu, iki balon, dört tane büyücü, beş şifacı, bir bebek ejder, on üç madenci, bir yeti, on dört tane de binici var. Bir tane kelle avcısı var arkadaşlar. Evet, farklı olan kısmı arkadaşlar büyülerimiz. Klon büyüsü arkadaşlar iki tane. Bir tane e, iyileştirme, bir tane de klan kalemize iyileştirme var. iki buz, bir tane de zehir var. Klan kalemizde de binici var. Ama kraliçe yürüyüşü değil. E, koruyucu temizliğiyle yapacağız arkadaşlar. Alev atıcı ile beraber. E, hemen savaşlarımıza başlayalım arkadaşlar. E, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz like atarsanız sevinirim ve paylaşırsanız da kanalıma katkıda bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Geçelim savaşımıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir köy buldum. Şöyle köşeye bir alev atıcı bırakıyorum. Şuradan bir balon A kraliçe yatıyormuş. Evet, onu görmedim. Şuraya da bir balon bırakalım. Buradan Tesla çıkabilir. Çıkmadı. Evet. Hmm, havanında inşaattaymış. Şuraya bir bebek ejder atalım. Şuraya bir yeti atalım. Ordumuz dönmesin. Şuradan da barbarı bırakalım arkadaşlar. Orduya başlayalım. Şöyle bir tane şifa atıyorum arkadaşlar. Koruyucu özelliği, klon, klon ve şuraya da bir tane Şuraya bir tane iyileştirme atıyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane buz. Ama klan kalesindeki ejder ölmedi ve şimdi çıktı. Köşeye bir tane şöyle şu köşeleri atıyorum. Bakalım üçleyebilecek miyiz? Aslında zaman yeter mi? Yetmez. Şuraya iki tane okçu atıyorum. Şöyle şöyle kraliçe özelliği. Bakalım yirmi iki saniye. Kraliçe oradan çıkamaz. Evet, bu saldırı klonu denedim arkadaşlar. Aslında çok güzel klonluyor. Yani yaklaşık bir on tane daha ekstra asker klonluyor. doksan beş. Geçelim bir sonraki saldırıya arkadaşlar. Hemen bir köy daha buluyorum. Geri geliyorum. Evet arkadaşlar, bir köy daha buldum. on iki bina max. Bakalım deneyelim ne sonuç alacağız. Şöyle şuraya bir bebek ejder atalım. Ordumuz dönmeyecek şekilde. Şuraya bir tane yeti ve barbar orduyu salıyorum arkadaşlar. Ve bütün orduyu salıyorum. Şuraya bir tane ve klonlandı arkadaşlar. Şöyle şuraya bir tane büyü. Bizim barbar felç oldu ya. Kayboldu.
Of of of. Vallahi usta bu çok fena dağıttılar ya. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Şunu şöyle atıyorum. Şu kenarlara. Şöyle klan kalemizi de açtım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Bir kraliçe özelliğine basıyorum. Klan kalemden çıkan biniciler zaten muhtemelen evet buraya alıyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Klonla beraber çok güzel oluyor. Diğer saldırı doksan beşte kaldık ama bu saldırıda üçledik. Güzel bir üçlüktü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen paylaşıp like atarsanız kanalıma katkıda bulunmuş olursunuz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.